Emote'u açacağız artık. Yeter yani. Mini Pekkalı desteği oynamayacağım. Tam bir geri zekalı orospu çocuğu bir deste Kıvılcım. Elit barbarlar, dev goblin. Dünyanın en yetenek gerektiren destesi. Yani yeteneksizseniz acıyın.
Mini Pekka ile mal rakip.
Korkuttu.
İntikam.
Korkuttu Sarp adam.
İntikam.
Bu arada Kılıçlı grup çınçını satmayanlardan.
Harbi sen satıyorsun da.
Kerem ve Aras mı izleriz mesela?
İyi bir kargocusun. Ya bu.
Sadece kapıyı da açabilsen güzel olur.
<laughs>
Ya orada
Ama Yusuf orada ne doğum aldın he. Charge'dan artık. Salsan iyi olurdu. Dur dur, en sevdiğim savunma. Hasiktir, yanlış yaptık. Amına koyayım.
Olmuyor.
koymadım.
Kaybet kaybet. Mega Şövalye bizi yağladı.
Elektron.
Arası soktum. Arası sıkıyorum.
5-0'ın
Emre ama nasıl çıkardım ben neyim la?
Ağlama lan. Amına koyayım, cehennemecini öldür artık.
Oo.
Ölmüyor amına, ne yapayım? Ve boktan bir elektro, bu maçı kaybettik sayabiliriz.
Bu arada domuzlar çok yeter.
Bu arada ben saldım bu maçı, Kerem'i izliyorum. Sarp oynayabilir.
Ben oynarım, ben oynarım.
Yusuf oyna.
Oyna Yusuf.
Ya da ikiniz birlikte oynayın.
Saygı duydum Yusuf, oyna. Yusuf şu maçı çevir var ya. Oo.
Ya.
Prediction'ı gördün mü? Yarasa prediction'ı. <laughs>
Bekle.
Hasar yemekten korkma Yusuf. Yusuf bir şey bas, hasar ver. Çin Çin hasar bile verememişti, ben verdim versin.
Böyle mi? Ayrım yok.
Ayırmak mı? Helal Yusuf, ben Yusuf. Aa Yusuf hasar.
Oy ya.
Yusuf hasar verdi. Yusuf hasar verdi.
Oh.
<laughs>
Bir kere.
Yusuf. Oo Yusuf be.
Ya adamını yalamaya çalışıyoruz adam ama götünü adam çok iyi oynuyor.
<laughs> Şu an Yusuf oynuyor arkadaşlar.
Ya nasıl ya?
Ya arkadaşlar ya. Sikti adam bizi. Neyse sakin olalım. Bir etkinlik oynayalım. Sen mi oynuyorsun? Ben de oynayabiliyorum. Gelin.
Yapma yapma! Orospu çocuğu!
Ya yeni kat.
Pardon sen.
Ya yeni kat.
Ne maça giriyorsun? Sana salanın mallığı ne yani? Adam ana kuleye başladı Yusuf.
Ne?
Adam ana kuleye roket artı goblin fıçısı attı. Siktir sen.
Vay no. Tezgah lan.
Harbi sen tezgah lan bu. Sen adamın destesi mükemmel. Yenildik bile.
Adam besler.
O Kerem ne oluyor biz? <laughs> Amına koyayım ne oluyor? Hayır. <laughs> Şaka mı lan bu? Oyun benimle dalga geçiyor.
Bizim bir de bunu şey yap.
Bak lan, bak ben oyunu açtığım anda ana kulemde köstebek artı goblin fıçısı vardı. <laughs> Bak telefonu Yusuf'tan aldım, ana kuleye goblin fıçısı aldım. <laughs> Adamın destesini kopyalıyoruz.
Manyak iyi taklit.
<laughs> Adamın destesini kopyalıyoruz.
Böyle
Sarp, bir de şey yapmamız lazım, rakip atağa çıkmadan yani direkt başladı anda.
Evet evet.
Hadi sik dağılın.
Tamam arkadaşlar.
Hatta oturmayacağım.
Ya.
Başla oğlum.
Orası çocuk golem oynuyor bir de. Ya adam atağa çıktı.
Boş ver onu.
Harbi.
Boş ver.
Bu destede niye öfke yok? Ben ana kuleye gidiyorum beyler.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi iyisin ha.
Ben ana kuleye gidiyorum.
İyisin ha. Yok değil misin? <laughs>
<laughs> Ana kuleye gidiyorum da adam ana kulemi aldı.
Evet lütfen ya.
Yavaş atak yaptık o yüzden. Sarp bir de öfke yok.
Hızlı yapsın.
Aa harbi. Tomruğu çıkar öfke al.
Aa ya.
Tomruğu ne yapacağım?
Harbi tomruk ne gerek?
Tomruk ne boka yarıyor ki?
Ne gerek var harbi?
Bu arada
Beyler. Oğlum köstebek niye evrimde değil? Bu adam mal mı?
ne evrimiydi çın çın?
Roket. <laughs>
Roketin evrimi var amına koyayım.
Yok işte sorun orada.
Hemen
Şey çıkardın mı Tomruk?
Öfke. Evet barbarlar.
Evet Barbar.
Aa ben de
Kerem domaltıyor mu?
Domaltı seni.
Ne oldu 0-0 mı? Yeni maça mı başladın?
Göt anca ağlıyor zaten.
Sarp elimize düzgün kartlar gelirse adamı domaltırız. Başladım. Bağırma amına koyayım.
Ya sikildik saat. Ya bu yediğimiz atak ne la? Böyle basacağım, ne yapayım? Defansif oyna. O adamın destesi sadece bana karşı işe yaradı çünkü benim destem doğru düzgün değil. Adamın destesi bok gibi. <laughs>
Bir daha oyna.
Öyle bir tıklattım ki var ya.
3-1. Yani 1-0. Bir önceki maç 2-1 mi?
Ya sen ne? Şeyi alacağız. Kanka dövdüğüm için özür dilerim.
Aha bir tane daha geliyor.
Bak o kadar güzel deste buldun.
Bok gibi deste de neyse.
Siktim ikiye attım.
İyi ki bağırmadın. Bu arada ikiye attığına inanmadım çünkü bağırmadın.
Göster lan.
Aras nerede? Aa, gitti mi? Kötü.
Aras dom aldı bu arada.
Hayır, Aras aşağıda oynuyor. Emoji atıyor bana.
Aras dom aldı.
Rakip iyileştirici ruh tahmini.
Kıvılcım bu arada vurur kuleye. Az siktir. Serseri kızlarını da vursaydı. Ne iyi olur be. Tamam şöyle bir kara prens. Çok güzel. Bu kara prens sen charge'lanana kadar amına koyacağım seni.
En gereksiz anda charge'landı.
2.6 oynuyor.
Harbi. Sallama Yusuf. Bastım öfke. Gir lan.
Öfkeli, öfkeli.
Girdi kuleye.
Öfkeli.
Kulenin amına koydu. Elit barbarlar basacağım zaten haydutun kafasına. Hatta gereksiz. Oraya azıcık hasar yedik.
Az bu.
Ha şuraya çok yemişim. Tereddüt etmemeliydim elit barbarlarda.
Kobra'yı
Benim oyun kasıyor mu ya?
Aç ana kule. Güzel. Charge'lanacaksın mı artık? Kara Prens çok iyi bir kart olduğunu düşünüyorum. Kişisel düşüncem.
Gidiyordu.
He? Videodayım tabii. Kerem videoda olmadan oynar mıyım? Çok gereksizmiş ana kule. Oo vurma. Gerekliymiş. Tomru o tarafa bastı. Serseriler basacak. Serserler. Nasıl bir prediction'cıyım ha?
Oğlum prediction gördüm de hiçbir şey yapmadım.
Sus lan bebe. Asiktir.
Tamam. Bunlar yaşamış. Bunlar yaşamış.
İskeletler basacak. Şu prediction'ları. Ay!
Oğlum prediction yapıyorum da hiçbir şey
Oğlum ben fazla iyiyim.
Oyun bilgisi.
Bir tane gol yedik.
Yeter amına koyayım, yeter yeter.
Ama adamı domalıp arası domaltıyor.
Hayır. Hemen hemen dev goblin atağına çıkmamız lazım. Hemen.
Acilin var mı?
Çok acil. Ya havai fişekçi vurma vurma vurma.
Tamam şöyle.
Amına koyayım. Şey öldü ya. Bas artık.
Git. Gel. Oo, güzel mi? Helal helal.
Harbi. Hog Rider bekliyordum.
İyi.
Nah bekliyorum amına kodum.
Bekliyordum lan, boş yapma. Evet, barbarlar ölmedi bile. Ha, Elektro orayı temizledi. Çok güzel. Nasıl o? Bir kere daha burada anlamadım. Şöyle güzel bir dev goblin kıvılcım ata. Siker adamı. O haydut öldü. Haydut öldü, çok iyi. Oğlum Kerem, Aras nasıl senin domaltı? Az siktir.
Hiç amına ne demek.
Hayır! Hayır!
Oo. En kritik anda maç alabilir kaldı.
Sikirdik.
Teşekkürler dedi adam.
O dondurma bizi bitirdi.
Bu arada dondurma çok clutch anları olabilir.
Kıvılcıma iksirim kalmadı. Helal, tüm zamanı boşuna harcadığımız için. Kerem'i falan izlediğimiz için. <laughs> Daha emote alamadık.
Atalım 4-3. Ben eledim arası. Siktim geçtim.
Çağan olsa direkt dev goblinle başlanmaz falan bir şeyler <laughs> derdi de. Orospu çocuğu ua.
Ya enayi.
Kuleye vuramadı bile.
Aç.
Bilsem atmazdım bu kadar boktan attığını.
Aç. Açıyı gerizekalı yanlış ayarladım.
Şöyle falan ya.
Boss be şövalye.
Çatma amına kodumu.
Önemsiz kart.
<laughs> Öfkeli dev oldu.
Adamı yağladık. Adam bizi yağlayan...
Oğlum şövalye seni sikti.
Ay işi nasıl öldürdü bunları? Anlayamıyorum.
Kötü. Sevmedim.
Volatron.
Şeyin kalkanı kötü ya. Tek
Adamın zeka seviyesi. Büyülü okçu yeri. Adam büyülü okçu da altın üçü var ama büyülü okçu hiçbir türlü kullanamıyor.
Evet
Dünyanın en boktan büyülü okçu
aynı benim büyülü ok çatışım gibi.
Adam zaten tahmin etmiştir Kıvılcım yani. Dev Goblin.
bizim modlar.
Harbi.
2.6 oynuyor.
Girdikten sonra öfke basacağım Yusuf şuraya. Eğer iskelet ordusu basarsa. Aha! Mükemmel. Ha siktir. Neyse Mega Şövalye'ye vurdu bayağı. Tamam, elit barbarlar zaten.
Elit
Bak birisine vuruyor sadece elit barbarların. Yine bu da baba taktiktir tabi.
Şövalye siktir et barbar.
Ana kule açalım. Ya bu orospu çocuğu yeter. Durmadan mezar taşı basıyor. Adam arkadan büyülü okçu bastı. Şaşırtıcı bir hamle. Ne? Oh shit. Tanısın elit barbarlar. Hızlı. Hızlı kilitlenmesin. Ulan Mega Şövalye'yi ne ara erittik la?
Hangi mega şövalye?
Hey yo, what the fuck? Orada bas. Kıvılcım gidiyor. İyileştirici o.
Tamam.
Nice. Kıvılcım vur be.
Kıvılcımı çekti.
Vurdu bitti. Vurdu bitti.
Maçın adamı Kıvılcım.
Harbi. Maçın kadını Yusuf.
Ne?
Kıvılcım kadın.
Nasıl kadın amına koyayım?
<laughs> Öyle öyle.
Mavide bırakabiliyor musun? Hayır.
Öyle Yusuf öyle yazıyor.
Ya siktir ya. Zaten bir bok beceremediği için bence de kadın.
Sen ne yapıyorsun transfer pazarı falan? O kraliyet hayaleti savaş bilemez.
Oh.
Sarp bir tane MO çektim. Orta saha göbek çektim.
Hay.
Gibi bir şey çektim.
Ha.
Aa,
Ben açayım mı paketi?
Kaç milyonumuz eder?
Yok.
20 63 milyonumuz falan var.
Sarp bu maçı alırsak emote'u açıyoruz.
vallahi mı?
Anladın mı?
Anladım.
<laughs> Sarp senin yorumlarına ihtiyacım yok da gel.
Benimkine ihtiyacı var bu arada.
<laughs> Senin ihtiyacın hiç yok yani.
Bu arada için çok şey yaptım.
Ne yaptın ama?
Stres oldum.
Ne yaptın ya?
Stres oldum.
Çağrı olsa şimdi rakipte hançer düşesi var ya antisin falan derdi bir şeyler. <laughs> Zaten bir tek antisin demeyi biliyor. Sikeceğim ha. Onu kule mi? What the fuck?
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Nasıl açtık harbi ben de anlamadım.
Bilerek açmadım zaten.
Bir tane daha vur.
Ah.
Nasıl vurmaz?
Ya buna koyayım.
Dili ucundaydı.
Kartımız yok.
Kadın vurana kadar öldü.
Öfke bassam götten yeriz. O yüzden basmayacağım. Ananı sikeyim Kerem yenildik.
Elit barbarlar, elektro.
Boz haydut.
Elektro nasıl basayım? Hemen öfke.
Bu arada Bosaydı yasaklanmalı.
Harbi. Yağladılar Kerem bizi.
Direkt kaldırılmalı ya.
Bu arada belki comeback atarız.
Antisin kimse de şöyle.
Adam domaltacak.
<laughs> Şu an olsa diyecekleri. Harbi dönebiliriz. Kıvılcım bir kere vursa bitiyor. O vursun, onu salacağım.
Dev Goblin kıvılcım atar.
Sal çinçin ya. Sikti adam sana.
Dev Goblin, Kıvılcım, Elit Barbarlar yapacağım. Çünkü sinirlendim. 2x'e girmeye bekleseydim keşke.
Kara Prens dışlama.
Bu arada şöyle atayım ki Mega Şövalye ikisini de vurmaz. He, ses böyle.
Ha.
Bas ultiyi artık amına.
Ha öyle mi?
Mega Şövalye basacak. Aha basmadı. Amına koyayım. Adam da elektro büyücü varmış. Nereden bileyim? Oha, Dev Goblin'e de nasıl vuruyor?
Kaç kere bastı şimdi şimdi?
Harbi.
Ne basmadı oğlum?
Bastı oğlum, ana kulene vurdu hatta.
Ha doğru doğru, pardon pardon. Unutmuşum.
Ya Kerem daha oynadığı oyunun farkında değil ya.
Ya beyler boş yapmayın. Tek yolu ayırmaktı. O siktir. Oğlum Bosaydı nasıl durdurabilirim?
Adam Elit barbarlar.
Oğlum Bosaydı durmuyor.
Harbi benim destede durduracak bir kart yok.
Ya durduran bir kart. Ha durdurabilecek, tek başına durdurabilecek tek kart iskelet ordusu.
Hepsini anti. Zaten çete.
Başka Çete de durdurmuyor bu arada.
İskelet Kral. İskelet Kral durduruyor özelliği.
Tek başına değil özellikle.
Özelliği fullse İskelet Kral doğduğu şey yapıyor.
Tek başına olmuyor.
Ha iskelet kral.
Durduruyor.
Sikeceğim ya.
Mezarlık.
Ama iskelet kral, iskelet.
Oğlum Naxmi'ye az önce bağış yapmıştık. Nasıl tekrar geldi?
Bir daha atmıştır öyle.
<laughs> Doğru doğru.
Tabi tabi. O emote bir üstündeydi.
Zaman geç.
Bir daha atmış.
Ha Sarp az kalmış. Azıcık şöyle yükseltmeler yapak.
Harbi oğlum topçu.
Cellat 8000 35.000 mi?
Bence kullan 15 seviye. Havai için artık amına koyayım.
Koyma. 1000 tane kaldı, hallederiz. Dün deve.
Şimdi senin izinden gidelim. Benim de tomruğum yok.
Söylemiştim. Tamam, yeni
Sen orada
Olsun bir daha söyle.
seviye. Kerem açmak ister misin?
fotoğrafına bakabilir miyim?
Ha istemeye devam. <laughs>
Niye açayım? Niye çektim ki ben onu?
Yeni seviye sandım.
Al al aç.
Yok eyvallah.
Ben açacağım.
Sen bir bok çık.
Kargocunu açsın.
Al sen aç. Evet, bir bok çıkmıyor.
Kargocunu açsın.
Bir bok çıkmıyor. Senin üstüne atmak istemedim ki. <laughs> Şaka şaka. <laughs>
O yaramaz. Oo, oo.
Oğlum bir bitmiyor bu. O da efsanevi çıkma.
Ya.
10 tane ayna mı? Çok sevindim la. O kadar sevindim.
Çünkü bütün destelere bir şey çıktı.
Yeter artık.
Havan çıktı.
Yeter artık.
Bir maç mı kaldı, iki maç mı?
İki maç Yusuf. İmoz'u alacağım artık. Güzel, Dev Goblin kıvılcımı artık satma zamanı gelmiş gibi.
Bir gün zor iş.
Şimdi adam.
Gerçi alabilirsin.
Alacağız. Nasıl kuleye vurdu?
Yine
Amına koyayım.
Hmm.
Top arabasını da amına koyacağım. Hepsini amına koyacağım.
Koyma onu.
Amına koyulanlar olacak. Adam da yaşlı cadı varmış. Neyse iyi.
Anti değil bu arada yani.
Yaşlı.
Sakin ol oğlum.
Oğlum kuleye girdi. İyileştirici ruh. İyileştirici ruhun kazandığı değer.
Anne ya.
Yapacak bir şey yok.
Değil.
Çok hasar yedik orada.
Mehmet
Hayır hayır hayır, kilitlenmesem.
En iyi cadı cadı.
Bu arada
Aynı fikirdeyim.
Onun vuracak mı?
İyi cadı
Vurmaz.
Ya.
zaten cadı.
Abartma.
Vururdu bence.
Cadı yani cadı cadı cadı.
İşte adam domalttı seni.
Domatma lan, sallama, öyle bir şey olmadı.
Vuracaktı ya zaten. Nega, niga, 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 niga. Niga, niga.
Şuna vurmaya başlar inşallah.
Elit var mı?
O niye buna vurdu? Oluyor mu böyle? Vurdu zaten domuz 3 falan vuruyor.
Domalttı.
<laughs>
<laughs> Olsun.
1, 2,
Toplu iyiler.
Bu arada dev goblin köprüden.
2. 2 vurdu.
Bu arada
Geri.
Köprüden dev goblin. Yaşlı cadının anasını siker yani.
59 vuruyor çünkü. Bir tane bir tane.
Ya nereye iyileştirici o? Ne oldu?
Yenildim.
Oyna yenildim.
Öndeyiz.
Evet.
Amına koyayım, ikisine de vuracak. Çok kötü oldu. O kara prens çok gereksizdi. Kıvılcım basmadık ha daha. Daha gizli silahımız elimizden çıkmadı.
Harbi oğlum.
10 iksir olsun.
Dev Goblin.
Aha 2x bastım gitti.
Roketi var ya.
Az siktir. <laughs> Ya ya. Amına. Şaka mı lan bu? Oyun benimle dalga geçiyor.
Oğlum adam bir yerden basaydık aslında bir yerden evrimli koşması var.
Harbi olmaz böyle.
Ve kimsenin iksiri yoktu o zaman.
Yalnız çevrilir ha.
Kılıcım bak. Neyi çeviriyorsun?
Yağladık yağladık. Çeviriyoruz oğlum, çeviriyoruz. Çeviriyoruz.
Çevriliyor oğlum.
Kere var mı çeviriyoruz?
Ya yarrağımı.
Hadi abi.
Bas lan. Bas. Bas.
Basaydık gelene kadar çeviriyor.
Harbi doma... Ay siktir, çeviremiyoruz. <laughs>
Yarrağımı çeviriyor.
Bu arada sabunun askeri.
Ya düzgün ateş etse. Hala çevirebiliriz.
Helal.
Oğlum kuleyi kaybetmedik bile.
Hadi oğlum çevireceksin.
Yeter lan.
Ne yapıyorsun amına adam? <laughs>
Adam herhalde yarrayla falan oynuyor şu an.
Ya mal biraz şöyle atsaydın.
Ana.
Sen ağla. Girdi.
Niye?
Kara biraz vur kuleye. Oo! <laughs> Ne oldu lan?
Bak benim de
Çevirdim işte. O hata yediğimde.
Son.
Tamam hocam.
Lan.
Tamam hocam.
Ağla.
Emote açmak üzereyim.
Bir maç kaldı. Sonra maç kaybetsin. İki maç kaldı.
Harbi oğlum kaybedemez.
Oğlum her maç sürekli aynısı oluyor. Immortal'a bir maç kalıyor, kaybediyor. Immortal'a bir maç kalıyor, kaybediyor.
Boş yapma lan.
Boş yapmıyor, doğruları söylüyor. Sen arkadaşına saldıran.
Ne?
<laughs> Adamı mükemmel iskelet dedi.
Ne oldu? Leri dolanttı seni.
Seymen gibi konuşmayı bırak.
Yusuf dokunulmazlığın var diye şey yapma çok.
Atsana kılıcım. Ya.
Ne atayım, ne istiyorsun?
Dev goblin atacağım kıvılcım yerine.
<laughs> Ya.
Kıvılcım boş mu gönderildi? Geri
Koç birincisine ne atmayı bekliyordun?
kule takası yapıyorum.
Kule, oha, okçu kraliçeye vurdu. Kerem görmedi. Kerem maçı aldım. Kıvılcım sayesinde maçı aldım.
Gördüm bu arada.
Oğlum bak adam önüne Valkyrie attı. Kıvılcım gitti okçu kraliçeyi vurdu.
Hala çevirme şansı var.
Gördüm ben.
He he, nah var.
Ben olsam buradan ana kuleydim.
Amına koyayım seni kara bir.
Sen pozisyonunu yanlış attın.
Ya siktir oğlum. Oğlum ana kulenin 200 canı 2000 canı kaldı pardon.
Aynen 200.
<laughs> Pardon.
2000 lan.
Hasar yiyeceğiz de oradan bir şey olmaz.
Oğlum oradan yediğin hasardan ne olacak ama?
Aa!
Koç birincisi charge'lansa bile 500 vuruyor.
Bu arada
Agresif oynamayacağım. Ya da oynayacağım.
oynayayım.
<laughs>
Adam dertten girecek şimdi.
He he, bana ne girsin, ben de düzden girerim Yusuf. <laughs>
Ay ayağını
Yusuf ben de düzden gireceğim, sen ağla bence. Kuleye vuracak. Kuleye vuracak. Siktir vurmadı.
Neyse. Seni duvar ikinci atağından korudum.
Bu arada özelliği tekrar dolacak, o yüzden hemen elit barbarlar. Kule vurmasa da bir şey olmaz. İnanamıyorum bu maçı kazandığımıza. Bu kadar basit olmasına inanamıyorum.
Ya değil, adam enayi kardeşi oynuyor kesin var ya adamın.
Adam tersten hata çıkabilirdi ama işte okçu kraliçeyi vurdun lan.
Belki normal kardeş abisi oynuyor. Fark etmez mi?
Vay.
Adım my face mi? Hiç hasar yemeyeceğim ha. Defensive.
Yiyeceğim bu arada.
Defensive.
Ya Çiçin at artık, boşver defensini. Hala arkadan kılıcın bakın.
Ben ana kuleye gidiyorum Sarp.
Tamam git.
<laughs> Bay bay ana kuleye.
Sen nereye gidiyorsun ben? Yavaş.
Ana kuleyi yağlamaya gidiyorum. Özellik bas be. Basmadı. Kerem ana kuleye gittim bile ha, haberin olsun. Kerem 3'ten çekti be, haberin olsun.
Çarpma yok. Yok.
Çekiyordum son anda çekemedim. 20 saniye kaldı, 3'ten çekmem lazım.
31 çekiyordun.
Harbi.
Ya koç birincisi amına koyayım.
O da senin amına koyayım.
Hadi Kerem 3'ten çekmek üzereyim. Kerem 3'ten gidiyorum. Aa! <laughs> Evet arkadaşlar, emote'u açtık.
Hoca bağırma dedi.
Sonunda.
Oğlum emote atacağım lan.
Sonunda yağlayıp açtık.
Benim ya. Evet için ben oynadım maçta zaten.
<laughs>
Maçı ben oynadım, öyle aldın.
Aynen.
Bir tane öyle olsun. Bu bir sırrı değil mi Sarp?
<laughs> Ya sıra aynen. Ne?
Bu arada Yusuf oynadı maçı.
<laughs> Ya boş yapma. Nah Yusuf oynadı. Neyin yerine alayım? Bunu çıkarmam, bunu çıkarmam.
Tam şunu.
Siktir lan.
Kavbok gibi. Onu öyle götünü sallıyor karı gibi.
Bu arada. <laughs> Ya siktir. Ne güzel işte.
Karı seviyor çünkü.
Olmaz oğlum.
Ben bu ağlama emotunu çıkardım.
O kötü. Ya malsın oğlum.
Ağlama ya.
Zaten herkeste var. Ama ona kalbe alacağım ağlama emotunu.
He. Çıkardığı emotları kalbi oluyor. Tatlı bir tarzı var.
<laughs> Ya boş yap.
Ya zaten taktik.
What the fuck?
Emre'nin gölge taklidi bir şey.
Ne oluyor?
Şu benim şeyde var. Şu var.
Hasiktir.
Ne oluyor? Sarp ne oluyor?
Koç ya. Harbi ne oldu kanka?
<laughs>
Supercell bug'a girdi.
Ha ya Supercell amına koy. <laughs> Ne oluyor lan?
Öncelikle sakin ol.
Supercell! Heh iyi. Güzel de.
Şu emot çok iyi.
Ya niye buraya alıyorsun? Demeyelim tamam. Böyle iyi, bu sıralama iyi maalesef bunu atıyor da.
Çok iyi. Çok iyi.
Bunu atıyor da.
Bir şey olmaz.
Yapacak bir şey yok.
Çok iyi.
Lig muhatı kötü diyenler like atsın.
Hadi oğlum ya.
Bu arada Kerem harbi bu sıralama iyi de ya düzgün sıralamıyorsun.
İyi diyenler yorum yapsın.
Kendi istediğin gibi sıralayamıyorsun kalptekileri.
Kanka ne fark eder?
Çok saçma. İlk sayfada gözüküyor. Böyle sayfa kaydırman gerekiyor. <laughs> Niye kötü kötü bak. <laughs>
Bu arada o emote atsana çünkü.
Ya oğlum zaten adamda da olması lazım yani. Adam da bana atacak yani.
<laughs>
Harbi amına adam da dördüncü.
Atmadı.
Aa buradaki kartlar 13. Benim kartlar 12 hala.
Aa çiçin domal.
Zam almayacağım lan ağla. Ağla hepsi pay to win.
Cellat evrimi.
Oy Kara Prens kuleye vurdu.
Aa, Kara Prens yağla.
Harbi bu arada ormanın hepsi dördüncü.
Av shit. Av shit.
Şakam yok. No şaka.
Hemen sikerim cellatı. Nice. Nice. Yağla.
Emote'a kaç maç kaldı çünkü.
<laughs> Yusuf ananı sikeceğim. <laughs> Emote. Kerem. Adamı yağlı yağlı siktik domalttık. Oo, oo, oo. Çarpmamız da tekliyor 13 ya.
Bu arada çarpmanın Goblin teklemesi inanılmaz haz veriyor.
Vur adamı emotumuzu sokalım götünü. <laughs> İyi bir videoydu. Eğlenceli bir videoydu.
Bir de vs atsaydı.
Adam zaten salmış.
Oğlum gitsene.
Ve sen arkadan
Yeri fark etme. İndi.
İnmiyorum.
İyi oyundu orası çocuğu. Domates var.
Kıvılcım zaten gidene kadar 3 maç yaptı neredeyse.
Bir maç daha atak mı? Atma.
Etkinlik at işte. Bu arada 15 seviye havaya
Evet arkadaşlar, güzel verimli bir videoydu. Çok eğlenceliydi. Sonraki videoda görüşmek üzere.